Şimdi biz Karaman'a geçiyoruz ve Karaman'da da harika lezzetler bizi bekliyor. Arabaşı çorbası tarifi öğreneceğiz. Bakalım Karamanlılar bu çorbayı nasıl yapıyorlar? Tarifi Mutfağım Şahane'de.
Herkese merhabalar. Türk dilinin başkenti, Yunus Emre'nin diyarı, Atatürk'ün atayurdu Karaman'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Karaman'ın tarihi konağı Tartan Evi'nden sesleniyoruz. Ben Kader Atçeken. Sizler için kış aylarının vazgeçilmez çorbası arabaşı çorbasının tarifini vereceğim. İnşallah hepimiz hep birlikte beğenir ve yaparız. Öncelikle malzemelerimi saymak istiyorum. Tabii arabaşımız iki şekilde yapılıyor, iki aşamada yapılıyor. Hamuru ve suyu olarak. Hamurumuzun malzemeleri un, tuz ve su. Çorbamız için işte gerekli olanlar biber salçamız, domates salçası, küp küp doğranmış tavuk eti, tereyağı, tavuk suyu, baharat olarak ise pul biber ve toz biberi. Evet, biz öncelikle zaten suyumuzu koyduk, kaynamaya başladı. Sonra bir su bardağı, hatta 1,5 diyelim. Ben bunu 4-5 kişilik yapıyorum ama siz daha fazla yapabilirsiniz. Çünkü üretken ve bereketli bir çorbadır. Evet, unu ilave ettim. Ben hepsini göz kararı yapıyorum. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. Hani bunun bir ölçüsü yok. Neden? Çünkü dediğim gibi bereketli bir çorba. Yani 20 kişilik içinde yapabilirsiniz. 50 kişilikte, 4 kişilikte, nasıl isterseniz. Suyumuz zaten kaynadı. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyoruz tabii ki suyumuza kaynarken. Bu şekilde gördüğünüz gibi bir elimizle çırparak, diğer elimizle ilave ederek takviye ediyoruz. Evet. Devamlı çırpıyoruz, bırakmıyoruz çırpmayı. Çünkü topaklaşabilir hamurumuz. Bu çok önemli püf noktasıdır. Hiç bırakmıyoruz. Evet, devam ediyoruz. Evet, hafif bir fokurdadıktan sonra hemen tepsimize dökeceğiz inşallah. Evet, görüyorsunuz ceylan gözler oluşmaya başladı. Fokur fokur kaynıyor hamurumuz. Evet, o kaynarken hemen bir taraftan, çok değil, hemen bir damla bile diyebiliriz. Tepsimizin altını suyla yapıyoruz ki hamurumuz yapışmasın. Rahat bir şekilde servis yapabilelim diye. Hızlı bir şekilde davranmamız gerekiyor. Çünkü hamurumuz hemen donabilir. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi. Bunu soğumaya bırakıyoruz. Çorbamızı yapmaya geçiyoruz. Evet, tenceremizi koyduk. Tereyağımızı ilave ediyoruz. Tereyağımı ilave ettim. İsteğe göre isteyen zeytinyağı da ilave edebilir. O da güzel bir tat veriyor. Evet, yağımızın iyice erimesini bekliyoruz ne yazık ki. Evet, ben altını açtım ki biraz hızlansın. Evet, tereyağımız eridi. Şimdi unumuzu ilave ediyoruz. Tabii çok fazla yapmamamız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi çorbamız bereketli, koyulaşabiliyor. Orta kıvamda olması gerekiyor. Evet, 3 kaşık ilave ettim.
Pembeleşinceye kadar kavuruyoruz unumuzu. Çünkü çiğ olmaması gerekiyor. Bu da çok önemli bir detay. Unumuz kavruldu. Hazır bir şekilde geldi. Şimdi içerisine domates salçamızı ilave edeceğiz. Biber salçamız. Tabii arabaşının diğer bir özelliği de acı olması. Tavuk suyumuzu ilave ediyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Meyhanemiz ezilsin rahat bir şekilde. Tabii ki yavaş yavaş yapıyoruz. Bir anda hepsini dökmüyoruz. Diyelim ki tavuk suyumuz az gelmiş olabilir. Biraz da normal sıcak suyumuzdan ilave edebiliriz. Evet, tekrar ocağımızın üzerine koyuyoruz. Çorbamız kaynayana kadar karıştırmak zorundayız. Kaynamasını bekliyoruz. Tabii biraz daha açtık mı? Evet, çorbamız kaynadı, hazır. İndirmeye yakın. O yüzden biz öncelikle etlerimizi atalım. Evet, gördüğünüz gibi. Dediğim gibi isteyen hindi etinden, isteyen kaz etinden, ördek etinden hepsinden yapabiliyor. Tabii hindi etinden daha güzel oluyor aslında. Evet, bu şekilde attık etlerimizi. Hafif karıştırdık. Hemen bir 5 dakika fıkırdamasını <laughs> bekliyoruz. Evet, çorbamız oldu. Bu şekilde alıyoruz. Evet, şimdi servisimizi yapıyoruz. Bu şekilde sıcak sıcak. Evet, çorbamız pişti. Servis için hazırladık. Onun yanına pul biberimizi, turşumuzu, limonumuzu servis edebiliriz. Tabii ki bizim Karaman'a ait bir deyimimiz var. Arabaşıyı çekersen hindiden, gelirim ikindinden. Çekersen tavşandan, gelirim akşamdan. Evet, bizim buralarda tekerlemeler bitmez. Çekersen kazdan, gelirim birazdan. Ben yaptığıma göre haydi hepiniz gelin. Evet, ben sizler için tadıyorum. Bakalım nasıl olmuş. Evet, önce hamurumuzu alıyoruz. Sonra çorbamızın içerisine daldırıyoruz. Yani kendim yapmışım diye söylemiyorum. Harika bir lezzet. Karaman'ın vazgeçilmez çorbasını, arabaşıyı sizlere tanıttık. Kapımız açıktır gelene, lokmamız helaldir yiyene. Türk dilinin başkenti Karaman'a hepinizi bekliyoruz. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Kendinize iyi bakın.
Ellerinize sağlık. Mükemmel görünüyor. Tadını tahmin edemiyorum bile ne kadar güzel olduğunu. Çok teşekkür ederiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.